Evet sevgili dostlar, Ajans 1903 YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş Trabzonspor maç yayınıyla beraber sizlerleyiz tekrardan. Maç sonunda neler yaşandı, maç sonunda neler yaşandı, maç içinde neler yaşandı hepsini dilimiz döndüğünce değerlendirmeye çalışacağız. Sevgili Mehmet Emre, yani maç öncesinde beklediğimiz gibi hareketli, tempolu bir maç olmasa da son dakikaları ve sonucundan dolayı lige biraz yön verdi diyebiliriz. Sen ne düşünüyorsun? Genel hatlarıyla 90 dakikayı nasıl değerlendiriyorsun?
90 dakikayı parça parça değerlendirmemiz lazım. İlk 40 dakikayı ayrı, 40'tan sonrasını bir ayrı, ikinci yarı başlangıcı ayrı değerlendirmemiz lazım. Baktığımızda aslında Abdullah Avcı'nın ne istediyse onu oynadı diyebiliriz Beşiktaş. Abdullah Avcı'nın mesela ilk yarıda tek istemeyeceği pozisyon herhalde bir geç hücumu yaptı Beşiktaş. Alex Teixeira'nın kaptığı topta Ghezzal'ı yine bıraktı. İlk yarıda tek istemeyeceği pozisyon oydu. Zaten kanatları riske ederek oynuyordu. Ki çoğu pozisyonumuz hani ya Umut'un ortası ya Rosier'in ortası şeklindeydi. <clears throat> Trabzonspor'un tek yaptığı Djaniny'ye Nwakaeme'ye uzun top atmaktı Uğurcan'la beraber. Ondan sonra önde karşılayıp Beşiktaş'ın sağdan çıkmasını engelleyip Beşiktaş soldan bizim üzerimize <clears throat> gelsin gibi bir oyun planıyla çıktılar ki izleyenlerimiz de hatırlarlar. Geçen seneki Vodafone Park'ta yine 2-1 yenildiğimiz maçta da Abdullah Avcı yine kendi orta sahasını, Beşiktaş orta sahasını da bypass etme üzerine bir oyun kurmuştu. Aynı şekilde yine böyle bir oyun kurulumunda 40'a kadar geldi oyun. Orada da bir Larin'in kaçırdığı top var. Ondan sonra yine 40'tan sonra Abdullah Avcı topu almasını istedi takım. Topunu aldılar. Hatta ilk pozisyonda böyle geldi hatırlarsınız. Nwakaeme vurdu. Ersin ayağıyla çıkarmıştı. Ondan sonra da yine orta sahadaki geçirgenlikle orta sahadan bahsetmiştik ki topu Trabzon her aldığında orta sahadaki üstünlüğün Trabzon'da olduğunu hissettik aslında.
Evet.
Yani bu çok netti. Bakasetas çıktıktan, Siopis girdikten sonra da zaten fiziken bu çok daha net, çok daha öne çıkmış bir pozisyona geldi. Gözümüzde görülür hale geldi yani bu. Ondan sonra da Hamşik'in bir pasıyla ilk yarının sonunda Abdülkadir Ömür'ün savunma arkası koşusu. İşte o top Hamşik'e gelirken ki aslında o geçiş orta sahanın ne kadar geçirgen olduğunu gösteriyor. Çünkü Galatasaray maçında da benzer orta sahaya çok rahat geçmişti Galatasaray. Aynı pozisyonlarda bu sefer de yine çok rahat 3. bölgeye geçtiler. Hamşik bir pas. Maç 1-0'a geldi. İkinci yarı başladığında da farklı bir şey görmedik aslında. Aynı şekilde Abdullah Avcı yine topu istemeyen, topu almayan, orta sahayı bypass ederek devam eden bir oyuna başladılar. Tek fark Beşiktaş'ın ilk yarıdaki üretkenliği yoktu ikinci yarıda da. Kanatları da bu kadar efektif kullanılmamaya başladılar.
Evet.
Ondan sonra iki bireysel hatayla gol geldi. Trondsen'in pas hatası, Hüseyin'in kaleciyi dahi yanıltıp topu yanlış yere çelmesi, Larin'in golü. Hani ikinci yarıda belki Beşiktaş'ın tek pozisyonlardan birisi oydu. Ondan sonra zaten bu sefer de hani gol geldi. Golün bir gazıyla 7-8 dakika yine gitti oyun ama 70'ten sonra da Beşiktaş'taki fiziksel düşüş hepimizin Göz önüne gelmiştir. Ondan sonra 75'ten sonra falan takım gidememeye de başladı bu sefer.
Görüldü.
Hoca bence doğru hamleleri yaptı aslında. Çünkü hani orta saha düşmüştü. Atiba'yı aldı. Teixeira'yı zamanında çıkardı. Ama ondan sonra da işte oyun git gele döndü. En sonunda oluşan bir karambolde ki ondan önce de bir Serkan Asan'ın getirdiği bir top vardı. Yine kontrada pası veremedi. Wellington son anda araya girdi.
Hı hı.
Zaten bunu kovalıyor Trabzonspor. Hani 1-1'de de oyunda da gördük. 1-1 de yetiyor zaten Trabzonspor'a. Çok gitmek istemiyorlar. Geçiş kovalıyorlardı. İki kere yakaladılar bunu. Birinde Wellington araya girdi. İkincisinde de golü buldular. Maç öyle bitmiş oldu. Beşiktaş 10 puan farka çıktı fark. Hani önce Şampiyonlar Ligi gitti.
Evet.
Şimdi lig bayağı hani 5 puan olsa 6 puan olsa psikolojik olarak bazı şeyler yapabilirsiniz. Ya da hani devre arası gelir.
Hı hı.
Bir transfer iki transferle ben bu takımı daha fazla toparlar. Lige tutunurum diyebilirsiniz. 10 puan farkı biraz psikoloji de kırabilir. O yüzden milli aradan sonra ne olacağını göreceğiz.
Milli ara aslında Beşiktaş açısından değerlendirilmesi gereken, tekrardan toparlanması gereken bir ara olabilir. Beşiktaş bunu değerlendirebilir. Beşiktaş son 10 maç 7 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlik. Gerçekten düşünülmesi gereken, sorgulanması gereken bir istatistik. Maça baktığımız zaman sevgili Burak, yani son dakikalarda özellikle Beşiktaş'a yakışmayan, büyük takıma yakışmayan desek daha doğru olur. Yani 89. dakika bakıyorum Kenan Karaman bir diğer stopere basıyor, bir diğerine basıyor, sol beke basıyor, sağ beke basıyor. Ama sonradan oyuna giren N'Koudou'nun o prese cevap veremiyor. Yani eğer presi de takım halinde kompakt şekilde hareket etmezsen yani oyuncu yorulmaktan başka hiçbir şey yapmaz ki bakıyoruz 90+5, yani Beşiktaş o presle Trabzonspor'u boğan bir oyun olmamasına rağmen sanki 10-15 dakikadır maç 18'de rakip yarı sahada 18'de oynanır gibi 2'ye 1, 1'e 1 kaldı ve yani o forvette Cornelius muydu gol atan? Yani bitiricilik konusunda inanılmaz kötü. Futbol menajerlik oynayanlar bilir. Yani 20 üzerinden 9-10'dur yani <laughs> öyle bir oyuncunun bitiriciliği. Kalecinin üstüne vurdu. Maalesef ki Ersin de rahatça tutabileceği bir topu golle gördü kalesinde. Şimdi maçı nasıl değerlendiriyorsun? Oyuncu değişiklikleri konusunda bazı eleştirilerim olacak benim orta saha haricinde. N'Koudou, Serkan Asan sağ bekten ileriye doğru kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda hızlı dediğimiz N'Koudou yetişemedi. Fark ettiniz mi onu bilmiyorum yani. İnanılmaz fizik açısından inanılmaz kötüydü. Atiba girdi. Hamle doğru ama verimli oldu mu? Bence olmadı. Salih Uçan keza aynı. Bakıyoruz Kenan Karaman varlığıyla yokluğuyla herhangi bir şey katmadı Beşiktaş'a. O yüzden burada ben Sergen Yalçın 2-3 haftadır formsuz diyorum. Bu maçta da onu gösterdi. Alex Teixeira ile Güven'e bu kadar çok sahada tutmak bana göre doğru değildi. Alex Teixeira ilk yarı 1-0 bitmişken çıkarılması gerekiyordu. Oğuzhan alırsın, Salih alırsın, Atiba alırsın, bilemezsin ama Sergen Yalçın formsuz. Burak, maç özelinde ne düşünüyorsun? Burak'ın sesi gelmiyor herhalde. Bana mı gelmiyor Mehmet?
Bana da gelmiyor.
Evet. Evet Burak, sen bir yayını düzelt istiyorsan, bir gir çık yap istiyorsan ondan sonra biz devam edelim. Sevgili Mehmet, yani burada Sergen Yalçın'ın değişiklikleri açısından ne düşünüyorsun derken Şafak Malatya yayına geldi herhalde. Sıcağı sıcağına sevgili Şafak Malatya'dan da bilgiler alalım. Abi tribünler inanılmaz gergin. Hakeme tepkiler var. Sen ne düşünüyorsun? Pozisyonları izledin. Biz daha hakeme gelemedik ama oyun genelinde bazı eleştirilerimiz var. Sen ne düşünüyorsun genel 90 dakika hakkında?
Bakın <clears throat> sevgili Tolga, sevgili Mehmet, Beşiktaş yönetimi Erkan Özdamar'a bu akşam düdüğünü astıramıyorsa bu işte bir sıkıntı var demektir. Şu an ekrana gelen pozisyon penaltı. İkinci yarı her ne kadar topa temas olsa da N'Koudou'nun pozisyonu oyuncuya temas var.
Evet.
Ya şu pozisyonda topu geçirip kendini geçiremiyor Ghezzal.
Evet.
İlk yarıya bakıyorsun, zorunlu sakatlık, Bakasetas'ın sakatlığı hariç 6 dakika 47 saniye durdu oyun sevgili Tolga. 3 dakika uzatma verdi. İkinci yarı sadece ve sadece oyuncu değişiklikleri 5 dakikadan fazla sürdü. Ya bu kadar bir takımın, tamam Beşiktaş kötü, eleştirelim. Evet, oyuncu tercihlerinde yine sıkıntı var. Bu takım sabaha kadar Larin çıkmazdı bu oyundan. Sabaha kadar Güven çıkmazdı bu oyundan. Kenan'la Salih'i taraftarın önüne atmazdınız. Bunlar bir yerde kalsın. Lakin bir takımın kaderiyle de bu kadar oynanmaz.
Evet.
Ya sadece hakem üzerinden yorumlamıyorum. Bakın yanlış anlamayın ama gördüklerimi söylüyorum.
Evet.
Takımı geren, hocaları yeren, maçı geren, ya gitsin maalesef insanları meslekleriyle kesinlikle yargılamam veya aşağılamam ya da yüceltmem. Ama Erkan Özdamar bıraksın, dans eğitmeniymiş kendisi, zumba eğitmeniymiş. Muhakkak ki başarılıdır da ya bıraksın zumba eğitmenliğine devam etsin.
Evet.
Olmaz çünkü yani siz böyle bir yönetim sergiliyorsanız ya bu şu bile olabilir biliyor musun? Erkan Özdamar'ın belki kariyerini bitirmek falan istiyordu Merkez Hakem Kurulu. Ondan dolayı mı acaba şey yaptılar?
Öyle bir dedikodular da vardı.
Bu maçı atadılar.
Öyle bir dedikodularda bazı söylentiler vardı.
Ya hayır, çünkü bu kadar kötü bir yönetim isteseniz sergileyemezsiniz. Ya şimdi basın toplantısına ineceğim. İnmeden önce bir bağlanayım dedim ama net bir şekilde söylüyorum.
Evet.
Bakın bu maç Erkan Özdamar'ın katlettiği bir maçtır. Beşiktaş'ı sabaha kadar eleştirelim. Eyvallah.
Evet.
Oyuncu değişikliklerini eleştirelim. Eyvallah. Ama şu maçta Beşiktaş sahada doğranmıştır. Beşiktaş yönetiminden birilerinin çıkıp bu konuyla alakalı artık bir aksiyon alma vakti gelmiştir. Aksi halde taraftarın bu tepkisi saha içine yansımaya maalesef devam edecek gibi gözüküyor.
Yönetim uyuma, Beşiktaş'a sahip çık seslerini duyduk ekran başlarında. Sen de o tezahüratlara şahit olmuşsundur. Çıkış tünelinde nasıl gerginlikler yaşandı abi? Onu görebildin mi? Sebebi neydi acaba?
Şöyle şimdi herkes muhtemelen linç edecek Uğurcan'a edilen küfürlerden dolayı. Evet, küfürü tasvip etmiyoruz. Edilmemeli. Özellikle anneler kutsaldır, edilmemeli. Eyvallah. Ama Uğurcan da golden sonra Beşiktaş'ın yeni açık tribünde kale arkasına doğru koşup, bilmiyorum televizyon gösterdi mi, o hareketleri yapmayacaksın. Zaten son dakikada gol yemiş bir takım var. Bir camia var. Sen milli takım seviyesinde bir kalecisin, gençsin, pırıl pırıl adamsın. Niye bu insanların sinir uçlarıyla oynuyorsun? Tekrar söylüyorum, bakın küfürü kesinlikle tasvip etmiyorum. Yanlış. Ama bu seviyedeki oyuncuların bazı şeylere kulaklarını tıkaması lazım. Onun üzerine de maalesef tatsız laflar, sözler tribünce toplu halde galeyana gelmiş oldu. Ben sevgili Mehmet'e bir detay vereyim. O böyle şeyleri sever. Abdullah Avcı'nın basın tribününde 3-4 ayrı yerde teknik ekibinden ellerinde yüksek çözünürlüklü fotoğraf makinalarıyla, dijital makineleriyle maçı izleyen personelleri vardı, çalışanları vardı ekibinden. Ve sürekli ellerinde cep telefonuyla iletişim halindelerdi aşağıyla. Bu da ilave olarak bulunsun.
Evet.
Sadece saha içi gergin değildi. Basın tribününde de ufak çaplı spor büronun müdahale ettiği gerginlikler oldu. Çünkü bazı Trabzonsporlu medya mensupları, bazı Beşiktaşlı medya mensupları sevinçlerini ve üzüntülerini anladığım kadarıyla biraz abarttılar. Ama tabii olayın iç yüzünü öğrenmeden de yorum yapmamak gerekiyor. Ben şöyle cümlemi sonlandırayım, ardından basın toplantısına ineceğim. Bakın, Beşiktaş şu an öyle ya da böyle, hakemle ya da hakemsiz, Sergen Hoca'nın tercihleri ya da değil, liderin 10 puan gerisinde.
Tabii abi, buyur.
Burada sadece hakeme, sadece hocaya, sadece yönetime yüklenmek Beşiktaş'a zaman kaybettirir.
Evet.
Şu milli arada birileri şapkasını böyle çıkartacak, koyacak masaya, diyecek ki biz nerede hata yaptık? Neden sağ bek rotasyonunda eksiyiz? Neden forvet rotasyonunda eksiyiz? Ya da hoca diyecek ki ben niye geçen seneki kadar konsantre değilim? Ya da taraftar diyecek ki biz yeteri kadar destek oluyor muyuz? Ama birilerinin çıkıp kimseyi suçlamadan, kavga etmeden bunun çözümünü bulması lazım. Yoksa hiçbir şey için geç değil noktasında şu an o noktadayız. Ama bunun bir ilerisi her şeyin çok geç olduğu bir nokta olacaktır. Keyifli yayınlar diliyorum. Ben basın toplantısına.
Çok teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık. Tekrardan görüşmek üzere. Biz yayınımıza kaldığımız yerden devam edelim. Emirhan, o Ghezzal'la Berat'ın pozisyonu bir daha ekrana verebilirsen onun üzerinden gidelim istiyorsan. Burak, internetinde ve sesinde herhangi bir problem var mı? Bir kontrol et istiyorsan.
Şu an bir sıkıntı yok değil mi?
Evet, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O pozisyon üzerinden devam edelim. Yani bu pozisyonda bana göre tek tek Mehmet Emre'ye de soracağım. Erkan Özdamar üzerinden gitmek bana göre çok doğru değil. Şöyle değerlendirirsek daha mantıklı olur gibi geliyor bana. Bir, Ghezzal pozisyonu gösterebildi mi?
Bazen penaltıyı göstermek gerekiyor.
Ya ondan önce şunu da belirtmemiz lazım. Bir Ghezzal'ın top aldığı Nwakaeme ile bir mücadelesi vardı. Hatırlatmak adına.
Evet.
Ondan sonra olan bir pozisyondu. Orada faul yok, bana göre de değil.
Bana göre faul değil ama o.
Var, o yüzden mi çağırmadı? Hani o yüzden bir araya girmek istedim.
Hayır şöyle bir, bu pozisyonda Ghezzal gösteremedi. İki, zaten pozisyonun penaltı olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Penaltı demek belki doğru olmaz ama faul olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Bundan sonraki diğer karede yani oyun akarken Berat Özdemir zaten surat ifadesinde belli ediyor. Ben ne yaptım? Yani yakalandım. Allah diyor yani ayağına bastım diyor. İki, orada Ghezzal yani tam gösteremedi gibi geldi bana. Kalktı pozisyon zaten biliyorsunuz sağdan yani Rozier'in bindirmesi vardı. Orada da önemli bir pozisyondu. Kalktı yattı derken VAR'a da çok inandırıcı gelmemiş olabilir. Sevgili Burak, bu pozisyon üzerinde ve maçın genelinde Beşiktaş'ı nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bu pozisyona Tolga söyleyecek bence bir şey yok. Yani oyuncunun bir penaltıyı göstermesine bence gerek yok. Yani ben bu VAR'da Suat Arslanboğa vardı bugün.
Evet.
Zaten gördüm Suat Arslanboğa'yı, dedim ki eyvah zaten. Hani belli başlı atamalar zaten neye yapıldığı, neye göre yapıldığı zaten ortada oluyor.
Evet.
Yani burada Ghezzal'ın kendisini böyle Trabzon oyuncular gibi ah uh diye yere atmasına gerek yok. Pozisyon. Bak tek biz hepimiz burada 3 kişi bir tane pozisyona bakıp ya bak burada bir müdahale var.
Evet.
Ya hakem olsan dersin ya çağırırsın babacığım dersin bak burada bir müdahale var gel bir bak, hiçbir şey söylenmiyor. Sadece bu maça özgü olan bir şey de değil. Ben şimdi yönetim dün çıkıyor, bundan geçen hafta çıkıyor. Emre Koca da açıklama yapıyor. Hiçbir canlı yayında bir şey yok. İşte zaten şu çok bariz basit Tolga.
Evet.
Şu pozisyonda verilmiyor ya. Geçen hafta senin açıklamaların canlı yayında verilmediği için senin ne kadar dikkate alınmadığın zaten burada belli. Ne kadar dikkate alınmadığın o buradan belli zaten.
Maalesef.
Hatay maçında yendi, Antep maçında yendi, Adana Demir maçında yendi, yendi de yendi, Başakşehir maçında yendi. Şimdi takım 10 puanda. Ben bakıyorum işte Sergen istifalar havada uçuşuyor. Onlar bunlar. Şafak abi o anlamda katılıyorum bak. Ya hocayı eleştirebiliriz, takımı eleştirebiliriz. Bunlar gayet normal. Beşiktaş bugün bence iyi oynadı. İlk yarı ben saydım 3 tane Victor Hugo'nun pozisyonu dahil 3 tane net pozisyonum var. Victor Hugo kendi kalesini atacaktı. Top üstten dışarı çıktı. Larin karşı karşıya kaçırdı. Umut Meraş'ın kenardan getirip de boş kaleye vurduramadığı top var. Sen bir de yine hiç yemeyeceğin bir dakikada gittin 45+4'te Vida'nın çok büyük bir hatası gene arkaya adam kaçırdı.
Evet.
Bir pozisyonları vardı. Nwakaeme'nin pozisyonu. Gittin gol yedin. Takım morali bozuk. Tekrar içeri girmek durumunda kaldı. Biz bu senaryoyu hep gördük zaten. Sporting maçı gördük. Dortmund maçı gördük. Gördük de gördük yani. Her defasında aynı şeyleri konuşuyoruz. Ya geçmiş olsun abi zaten.
Bizi izleyenler de bu arada çok özür diliyorum. Bizi izleyenler de bu pozisyonun penaltı olup olmadığı konusunda bizlere yorumlarını yazarsa çok seviniriz. Mesela bazı izleyicilerimiz Ghezzal niye göstersin, yan hakem var demiş de yani bazı pozisyonlarda gerçekten göstermek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü müdahale olur. Kendini yere atmazsın. Bazen bazı pozisyonlarda göstermen gerekiyor açıkçası VAR'ın devreye girebilmesi için. Söz sende Burak, devam edelim.
Bir de şunu da söyleyeyim Tolga, çok iyi hatırlayacaksın. Bak hangi maçtı bilmiyorum da Mehmet de çok iyi hatırlayacak. Başakşehir maçı olması lazım. Yani bilmiyorum da bir pozisyon oldu. Penaltı pozisyonuydu. Pozisyon da penaltıydı bu arada. Necip hakeme şu işareti yaptı. Şunu yaptı sadece, sarı kart yedi.
Evet.
Yani oyuncuların
Ama o kuralda şöyle bir şey. VAR protokol açıklandığı zaman ama TFF ve İFAB hakemi VAR işareti yapmak veya şunu yapmayı sarı kart olarak cezalandırın dedi. Ama bu uyuluyor mu? Bazen uyuluyor, bazen uyulmuyor. O konuda haklısın yani, bir standartı yok.
ha, ona baksan VAR'a giderken hakemin yanında gelmeyeceksin diyorlar. Uğurcan bu maçta değil, bir önceki maçta da mesela gitti geldi.
Doğru.
Diyorum ya bir şey var, bir standartsızlık var yani. Beşiktaş'ta oyuncu yaptığı zaman bir şey olmuyor.
Tabii bir standartsızlık var.
Değişik bir şey oldu, ben anlamadım ama neyse yani diyorum hani yönetim bu saatten sonra çıkıp bizim hakkımız yendi falan demesine de bence gerek yok. Artık iş işten geçti. 10 puan fark oldu. Camianın zaten morali bozuk. Oyuncular bir türlü toparlanamıyor. Bir sıkıntı var zaten belli. Ama ben Beşiktaş'ın bu kadar kötü atmosferde, yani bu kadar kötü koşullarda ben ilk yarı özelinde iyi oynadığını düşünüyorum ama atamayana atarlar muhabbeti oldu. İkinci yarı gene bireysel hatadan bir gol bulduk.
Evet.
İyi de bence götürüyorduk işi. Mehmet'in söylediği gibi hani tamamen Trabzon kontrol aradılar. Ondan önce Serkan'ın pozisyonu oldu.
Hı hı.
O zaten bir şeyin habercisiydi. Ya ne diyeyim abi yani yazık, yazık oldu yani. Ben sadece yazık oldu diyorum. Hani
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
başka bir şey yok yani.
Şimdi Umut Meraş, iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum ama pozisyonların sonunu getiremedik. Bunu kazanmak istiyorduk ama olmadı. Önümüzde bir milli ara var. Daha çok çalışacağız demiş. Şimdi Beşiktaş 10 puan geride. Fenerbahçe Galatasaray'da birer maçı eksik olmasına rağmen bir o kadar. Biri 10 galiba, biri de 11 puanda geride. Şimdi Trabzonspor'un genlerinde yani şampiyon olmak tabii ki var ama ben Trabzonspor'un ikinci yarıda düşeceğini, puan kaybedeceğini düşünüyorum. Yani şampiyonluk Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasında tekrar şekillenecek gibi geliyor. Mehmet Emre, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani Beşiktaş 10 puan geride ama yani Aykut Kocaman demişti herhalde değil mi?
Ya
Bu puan durumu, puan farkı suni diye. Aykut Kocaman demişti herhalde. Ben de bu puan
Vitor ha, Aykut Kocaman olabilir.
Vitor Pereira'nın ilk döneminde olabilir galiba ya.
Olabilir. O hani
Fenerbahçe bir teknik adam söylemişti. Evet.
o bizim ertelenen maçlar vardı ya hani
İkisi arasından, yani ikisinden birisi. Evet. Vitor Pereira olabilir o zaman ya o.
aynen Vitor Pereira olabilir o.
Volkan Şenli falan bir sezonda. Evet, Volkan Şenli sezonu galiba.
Hı hı.
O yüzden Trabzonspor 10 puan geride olmasına rağmen Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray arasında geçeceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun genel ligin geleceği hakkında?
Ya şunlara
Şimdi bir saniye özür diliyorum. Mesela bak bir izleyicimiz gelmiş Efe.
estağfurullah.
Yenilince ağlayan Beşiktaşlılar demiş. Yani şöyle buna sen cevap ver ya. <laughs> Beşiktaşlılar ağlıyor mu sevgili Mehmet Emre?
Yani konuşabilecek bence her şeyi konuştuk. Daha da konuşacağız zaten de. Yani az önce bir yani, yani az önce 10 dakika ben Trabzonspor'u övdüm.
Trabzonspor övgüler yağdırdık burada bazen senin taktiksel anlamda.
Bir tane daha öveyim hemen istiyorlarsa. O mesela şey vardı ya, Dorukhan'ı çıkardı, Serkan'ı aldı.
Evet.
Oradan dikkatten kaçmasın.
Çok güzel hamleydi.
N'Koudou'yu sokar sokmaz sarı kartla Dorukhan'ı çıkarıp Serkan'ı aldı oyuna.
Tabii.
Hani öyle ya maçı işte satranç hamlesi, satranç gibi oynamak maçı bu demek aslında. Ya şimdi şeye bakmamız lazım.
Hı hı.
Önce şu gerçeği bilelim. Beşiktaş oyunu umut verse gerçekten hani bu oyuncular bu oyunu oynuyor. Ya hakem olmuyor. Top girmedi bugün. Hadi girmek istemedi. Top girmedi. Şans da lazım vesaire gibi şeyler desek hani puan farkının çok da önemi yok. O bir yerde kapanır da kapanmaya da bilir. En azından mutlu oluruz biz maç izledikçe. Yani Beşiktaş'ın genel bir oyunu umut vermediği için aslında bu kadar karamsar da bir hava o yüzden de var.
Evet.
Onun haricinde şuna da değinmek lazım. Trabzonspor sezonu erken açtı. Avrupa'sı yok ama 4 tane Avrupa maçı oynadı. Yani baktığımız takımlarda Göztepe maçı, geçen haftaki Rize maçı, bu haftaki Beşiktaş maçı ya oyun oynamadılar aslında. Hani bunu bir taktiğe dayalı yaptılar ama Trabzonspor da öyle ahım şahım bir oyuna Beşiktaş'ı yenmedi. O yüzden baktığımız zaman da giden süreçte de Trabzonspor'un düşmeye başladığını da göreceğiz. Ama orada da şöyle bir şey çıkacak karşımıza.
Katılıyorum.
Fenerbahçe Avrupa macerası başladı. Sakat oyuncuları var. Yükselip yükselmeyeceği belli değil. Hani oralarda onlar puan kaybettikçe sen puan toplamaya başlasan, biraz toparlasan zaten herkes moral olarak da yukarı çıkacak ki bundan sonra bakın tribünler de tam dolmaya başlayacak. Bunun biraz daha kötü gidişinde oyuncular güme altına gidecekler. Yani ıslıklanmaya başlayacaklar. Ben bugün de yazdım. 60-70'e kadar skor gelmezse oyuncular ıslıklanmaya başlanır bu sefer. Salih giriyor, Kenan girecek vesaire gibi. Hani o yüzden de hani bu tamamen kartopu yuvarlanıp daha da büyüyebilir. O yüzden takımın oyununun önce bize oyununun umut vermesi lazım. O umudu gördükten sonra puan farkına çok takılacak olduğunu zannetmiyorum. Çünkü şimdi Trabzonspor, şunu da unutmayalım. Bir tek biz de deplasmanda maçını oynadı. Fenerbahçe ve Galatasaray deplasmanına gidecekler ligin ikinci yarısında. Ha, şu anda ama zor fikstürü de geçtiler.
Evet, orada mesela maçları kazanması, evet orada maçları kazanması bana göre oldukça zor. Fenerbahçe ile Galatasaray kendi sahasında kazandıktan sonra şu anki Beşiktaş'ta kazana kazana gittiğini düşünürsek oradan zaten 4 puan alıyor. Trabzonspor'la bir maçı var deplasmanda. Öyle düşünürse Beşiktaş yani 10 puan bana göre Trabzonspor olduğu için Fenerbahçe veya Galatasaray olsaydı çok rahatlatabilirdi.
Aynen öyle yani.
Ancak 10 puan Trabzonspor açısından ciddi bir fark değil ama buralarda da tecrübeli bir Abdullah Avcı var. Her ne kadar Başakşehir döneminde 8 puan 10 puan farktan şampiyonluğu kaybetmiş olsa da ikinci defa bu fırsatı verebilir mi diye insan düşünüyor. Abdullah Avcı iyi bir teknik adam bana göre. Beşiktaş'ta olmadı ama Trabzonspor dönemi oldukça iyi geçiyor. Beşiktaş deplasmanı iki kere çıktı Trabzonspor'la ve ikisinde de kazanmasını bildi. Süremizin sonuna geldik ama son sözü de Burak'a vermek istiyorum tekrar. Burak, Beşiktaş'ın şampiyonluğu bitti mi? Sana göre 10 puanlık fark benim söylemimle suni mi?
Abi dediğine katılıyorum. Hani Trabzon'un kendi coğrafyasından kaynaklanan bir sıkıntısı zaten var ki Ünal Karamanlı zamanında da son zamanlarda son haftalarda gene lider girmişlerdi ama 7-8 puanı fark kaptırıp Başakşehir'e şampiyonluğu vermişlerdi. Bir de kendi aramızda şunu da konuşuyorduk.
Hı hı.
Şimdi Trabzon'da şöyle bir şey var. Trabzon bireysel oyunculara çok fazla bağlı bir takım. Yani Nwakaeme'nin performansına, Bakasetas'ın performansına çok bağlı bir takım. Şimdi bu adamların da belli bir yaşları var.
Evet.
Hani yine Nwakaeme'de bir 32-33'e yakın bir yaşı var. Ya bu adamların bir sakatlık veya cezalı olması durumunda ki Göztepe maçı gene Çaykur Rize maçlarında sonradan oyuna girdiler. Oradaki onlarsız performansını Trabzon'un zaten gördük. Ha, deplasmanda Galatasaray Fenerbahçe'ye yenilebilirler mi? Yenilebilirler. Olabilir bunlar. Ama bizim ne yapacağımız önemli. Ya, takım Mehmet'in söylediği gibi ışık vermiyor. Yani hani o geçen seneki o güçlü oyunu biz göremiyoruz bir türlü. Evet, bunlar da sakatlıkların da bir bahanesi olmuş olabilir. Ki hocamız daha demin altta yazdı. Pjanic'in Alex'in hazır olmadığından bahsetti. Ya son milyar işte son aynen öyle yani işte son milyarımız.
Niye oynatıyorsun o zaman diye sorarlar yani.
Yani bu milyardan sonra artık bir bahanesi de kalmayacak Sergen Hoca'nın. Çünkü tam kadro artık olacağız. Yani eğer bir aksilik olmazsa. Yani büyük bir camiayız. Olur mu? Olur. Hatırlayın geçen sene biz son 4 haftaya kalan 8 puana yakın bir farkımız vardı. Hatta Hatay maçı sonrasındaydı ama avarajla şampiyon olmuştuk. Ya bu ligde her şey değişebilir. Umudumuzu kesmeyeceğiz ama şu anki konjonktüre baktığınız zaman, şu anki performansa baktığınız zaman takım bunun ışığını bence vermiyor. Onun da gerçeğini söylemek gerekiyor ama inşallah toparlanırız.
Beşiktaş üzerinde dediğiniz doğru. Kesit kesit. Yani şöyle baktığımız zaman ligin en iyi futbol oynayan takımı genel yüzde vuracak olursak bana göre Trabzonspor. Ondan sonra da kesik kesik bakacak olursak işte bir Malatyaspor maçını hatırlıyorum, bir Sivasspor maçını hatırlıyorum. Bir Hatay, özür dilerim, Karagümrük maçını hatırlıyorum. Beşiktaş'ın belli bölümlerde 5'er dakikalık, 10'ar dakikalık güzel, efektif oyunu vardı. Bunu Beşiktaş yaklaşık 45-60 dakika çıkartırsa bu oyununu ilerleyen haftalarda şampiyonluk yarışına dahil olabileceğini düşünüyorum. Ama Beşiktaş özelinde şuna bakmak lazım. 89. dakikadasın. 90. dakikaya giriyorsun ve Trabzonspor Yarı sahasında pres yapmıyorsun. Sırf o pres sağlansın diye yorulan Larin'in yerine Kenan Karaman girdi ve Kenan Karaman da bunu tek başına yapmak zorunda kaldı. Bazı eleştiriler var Kenan Karaman hakkında, Salih Uçan hakkında. Burada oyuncular ellerinden geleni yapacaklar. Ben de o eleştirilere katılıyorum. Milli olduklarından dolayı, yerli olduklarından dolayı bu formayı terletiyorlar. Salih Uçan üzerinde belki milli ve yerli olmasını dile getirmek çok doğru olmayabilir. Çünkü diğer başka talipleri de vardı. Kenan Karaman'ın da keza aynı başka talipleri vardı. Ancak Kenan Karaman kendini bir çekecek. Sevgili Şafak Malatya'nın dediği gibi şapkayı alacak herkes. Kenan Karaman dahil olmak üzere. Önüne koyacak ve bu milli arayı Beşiktaş iyi değerlendirmesi gerekiyor. Milli aradan sonra Beşiktaş her zaman iyi gelmiştir bu milli aralar. Geçen sene de Gençler Birliği yenilgisi sonrası girmiş herhalde Beşiktaş veya Konya yenilgisi sonrası girmişti milli araya. İlk milli araya. Ondan sonra Beşiktaş toparlanarak gelmişti. Belki de Sergen Yalçın bu geniş kadronun ceremesini çekiyor diyebiliriz. Sezon başında şunu söylemiştim ben. Beşiktaş'ın bu sezon sanki Talisca'lı, Negredo'lu, Pepe'li kadroyu dördüncü olduğu sezona benziyor. İnşallah sonu öyle olmaz ve erkenden teşhis konur. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir programdı. Ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa süremizi bayağı aştık. Programımızı kapatalım. Sevgili Mehmet Emre.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Yani takımda iyi oyuncu yok. Hani şu an Josef'i bile, hani şu anki sistem Josef'i bile vasatın üstüne çıkaramayacak görüntüde bir sistem.
Evet.
O yüzden hani tek tek oyuncu özelinde değil de tamamen topluca ne yapabiliriz? Ya bu süreçte oyuncu yemek de kolaydır. Yani daha 30 haftaya yakın bir haftamız var. Bu süreçte Salih Kenan'ı kaybetmek de bize bir şey kazandırmayacak. O yüzden de direkt topyekün hep beraber bir taraftarda ne suç var diye bir soru da soralım kendimize. Bugün golden önce destek hatırlıyor musunuz mesela?
Tabii.
45-60 arası çok bir şey duyamadık.
Yani o...
Seyirciden de duyamadık yani.
Evet.
Kendi öz eleştirimiz dahil hepimizin düşünmesi gereken, çözmesi gereken şeyler var. Umarım milli ara ilaç olur.
Sevgili Burak.
Teşekkür ederim abi. Söyleyeceğimiz her şeyi söyledik zaten. Çok da fazla uzatmanın da anlamı yok. İnşallah Beşiktaş milyarı dönüşünde yapar bir şeyler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnteraktif bir yayın oldu. Fenerbahçeli taraftarlar da geldi. Trabzonsporlu taraftarlar da geldi. Chat bölümünde etkileşim ve aralarındaki kavgalar oldukça seri şekilde devam ediyor. Trabzonsporlu taraftarlar tabii ki dalga geçecekler. Futbol böyle güzel ama saygı sevgi çerçevesinde Beşiktaş'la dalga geçebilirler. Beşiktaş'ta yendikleri zaman 2 hafta önce Galatasaray'a dalga geçti ama burada küfür olmayacak. Saygı sevgi çerçevesinde devam edeceğiz. Milli maç arasından sonra tekrardan sizlerle beraber olacağız. Beşiktaş'ın maç önü, maç sonu yayınıyla beraber sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.